Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ondalık kesirler toplamı çıkarma sayı doğrusunda göstermeye çalışacağız bugün. Hemen başlayalım. Bunu alalım buradan. Aldım. Burada diyor ki 6 tam onda 9 sayısını sayı doğrusunda gösterelim demiş. Şuradan bir kamerayı alalım. Tamam. Şimdi göstereceğiz. 6 tam onda 9'u şöyle yapacağız çocuklar. Burası neyle neyin arasında 6. Burası neyle neyin arasında 7. 6 ile 7'nin arasında değil mi? 6 tam onda 9. Buraya geldim. 6 tam onda 1. 6 tam onda 2. 6 tam onda 3. 6 tam onda 4. 6 tam onda 5. 6 tam onda 6. 6 tam onda 7. 6 tam onda 8. 6 tam onda 9. Biraz karışık oldu. Buradan alıyoruz 6 tam onda 9'u böyle gösterebiliyoruz. Biraz arkadaşımız kötü şey yapmış. Minik yazması lazımdı ama bugünlük böyle yapalım. Arkadaşlar İngilizce istiyorsanız veya Arapça gibi dersler bu videoya 5-6 like gelirse onları da yapacağız. Şimdi gelelim. 7 tam onda 8'sini de göstermemiz lazımmış. Şimdi bunu da gösterelim. Şöyle göstereceğiz arkadaşlar göstermeden önce. Buraya koydum. 7 tam onda 1. Şu an 7 tam onda 1 yazılmaya gerek. Buraya 7 yazmamız lazım ilk önce. Buraya da 8. Çünkü 7 tam onda 8 7 ile 8'in arasındadır. Şimdi arkadaşlar siz anlarsınız diye düşünüyorum. Burası 7 tam onda 1, 7 tam onda 2, 7 tam onda 3, 7 tam onda 4, 7 tam onda 5, 7 tam onda 6, 7 tam onda 7, 7 tam onda 8. Zaten buraya geldi. Tam yetişti gördüğünüz gibi 8. Diğer fazla yaparsak o zaman buradaki 7 ile 8'in arasındaki yerler bozukluk olur. Buralarda hep 7 olacak virgüllü. Buraya sığmıyor. Ondan dolayı böyle yaptım. Şimdi 6 tam onda 5'i bu sayı doğrusunda gösterin demiş. Bunu göstereceğiz. 6 tam onda 5'i buraya aldım mı aldım. Artı 1 7. Buraya ben ne yazıyorum? Koydum 7. Buraya yazıyorum 6. Şimdi başlıyoruz. 6 tam onda 1, 6 tam onda 2, 6 tam onda 3, 6 tam onda 4, 6 tam onda 5, 6 tam 6, 6 tam 7. Gördüğünüz gibi tam oldu. Buraya 8 koyarsak yerdeki bozukluk olur. Şimdi alacağımız 6 tam 6. Ya da deneyelim. 7, 8, 9, 10. Gördünüz mü? Bozukluk oldu. Bununla bu oldu. Yani böyle olmuyor. 6 ile 7 arasında. Biz şimdi ne alacağız? 6 tam 10'da 6'yı alacağız. Cevabımız o zaman böyle olması lazımdı. 8 tam 10'da 5'i sayı doğrusunda gösterin demiş. Yine.
Şimdi başlıyoruz. 8 tam 10'da buraya 8 yazıyorum. Buraya da 9 yazıyorum. En basit yolu bu. 8 tam 1, 8 tam 10'da 2, 8 tam 10'da 3, 8 tam 10'da 4, 8 tam 10'da 5, 8 tam 10'da 6, 8 tam 10'da 7, 8 tam 8. 9 koysam yine de burada yine bozukluk olurdu. Şimdi devam edelim 6 tam 10'da 5'imize. Burada 6 tam 10'da 5'i de aynı şekilde yapacağız. Buraya 6 yazarım. Buraya 7 yazarım. Başla 1, 6 tam 10'da 1, 6 tam 10'da 2, 6 tam 10'da 3, 6 tam 10'da 4, 6 tam 10'da 5, 6 tam 6, 6 tam 10'da 6, 7. Gördüğünüz gibi yine oldu. Keşke şuradaki paydası 10 olsaydı da yapsaydık diyebilirim. Videonun sonunda da bir tane yapacağım. Yorumlara gönderin ya da gönderemezsiniz. Diğer videoda ben cevabı buldum derseniz sizin adınızı okuyabilirim. 8 tam 10'da 5 kesirini göster demiş. Hadi siz yapın, bekleyelim. Yapmışsınızdır, durdurabilirsiniz. 8 tam 10'da 5'e şuradaki pay ya artı 1 koyuyorum. 9. Buraya 8 yazarım. Buraya da 9 yazarım. Başlıyorum. 8 tam 10'da 1. Ay 8 tam 10'da 1, 8 tam 10'da 2, 8 tam 10'da 3, 8 tam 10'da 4, 8 tam 10'da 5, 8 tam 10'da 6, 8 tam 10'da 7, 8 tam 10'da 8, 8 tam 10'da 8. Biz niye arıyorduk? 8 tam 10'da 8. 8 tam 10'da 5 de şurada. 8 tam 10, 8 tam 8 de burada. 8 tam 10'da 5 de burası. Yani buraya da 8 tam 10'da 5. Burası da 8 tam 10'da 8. Anladığımızı yapabiliyoruz. Burada arkadaşımız yap bakalım demiş. Siz de bakın. Evet. Şimdi geçelim. Diyor ki ondalık kesirlerle toplama çıkarma. Toplama çıkarma yaparken basamaklarına 0 yazmalıyız. Yani basamak değerleri arkadaşlar eşit değilse 0 yazmalıyız. Hep de yazmalıyız. Şimdi burada 6 tam 10'da 6 tam %50 yazmış. 6 tam 10'da 5 yazmış. Hocam ben bunu nasıl toplayacağım? Şimdi arkadaşlar bunu biz şuraya mı yapsak buraya mı yapsak? Bence buraya yapalım. Buraya geldim. Yapıyorum şimdi arkadaşlar. 6 tam 10'da 50'yi yazdım mı? Yazdım. Buraya 6 tam 10'da 5. Hocam şimdi ne yapacağız? Burada 0 birlik kaldı. Arkadaşlar şurada ne diyordu? Bir 0 ekleyiniz demiyor muydu? 0 diyordu. Biz o zaman 0 ekleyelim. Ekledim. Şimdi toplayalım bakalım ne çıkacak. 0, 10 koydum 13. Yani 13 tam yani 13,00 çıktı. Yani cevabımız 13,00. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Yine aynı şekilde toplamayı gösteriyor. Çıkarmayı da buraya yapmış arkadaşımız.
Birazdan da videomuz bitecek. 9 tam onda 5'i, ay 9 tam %58'i, 8 tam onda 9'u. Şimdi çıkaracağız. Çıkar, bunu mu yapalım, bunu mu? Bence siz bunu diyorsunuz. Tamam, bunu yapalım. Şimdi öğretmenim bu çok basit. Ben de yaparım diyorsunuz. Tabii ki de siz de yaparsınız. 10. Burası geldi 8, 13, 14. Burası 1414 tam 00. Yani nasıl okunacak? 14,00. Ondalık kesirlerle okuma videosu da gelmesini istiyorsanız 5 like gelirse bu videoya onu yapacağız. Ama İngilizce gibi videolar dil öğrenmek isteyenler de lütfen like atıp da yapabilir sonunda. Bir de fen yapabiliriz. Diyor ki 9 tam %58'i 8 tam onda 9'u çıkar. Hocam bunu nasıl yapacağım? Buraya bir çizgi çizeyim. Çizdim mi? Çizdim. Buraya 9 tam 58 yazdım mı yazdım. 8 tam buraya yazıyorum. Virgül 9 0. Böyle çıkarmayı deneyeyim bakalım. Daha basit olmayacak mı hocam? Evet, tabii daha basit olacak. 15'ten 9 çıkaracağım. 6. Buraya geldi 0. 0 tam %68 oldu. Yani cevabımız neymiş? Eşittir 0 tam %68. Karşılaştırma da olsun bu videoda çünkü kısa oluyor. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de karşılaştırma, ondalık kesirler karşılaştırma yapacağız. Diyor ki 6 tam onda 5 ile 6 tam onda 8'i karşılaştır demiş. Ha öğretmenim şöyle bakacağız. Çocuklar benim en ama en iyi yöntemim. Şimdi bir dakika bir kalem alalım. Şöyle. Burası 6. Burası ne? 6. Eşit mi eşit? Hocam eşit o zaman. Hayır. Birler, bunlara bakmadık daha. 5'te 8'e. 5 mi daha büyük 8 mi? Tabii ki 8 daha büyük. Ondan dolayı buraya biz küçüktür koyacağız. Buna geçelim. 7 tam %50 ile 8 tam %50. Hangisi daha büyüktür demiş. Biz 7 mi daha büyük 8 mi? Tabii ki de 8 daha büyük. Cevap yine çıktı? Yine küçüktür. Basit bir soruydu. Siz de arkadaşlar yaparken siz yapın. Çünkü 100 almak isteyenler şuraya yazalım. 100 almak isteyenler. Yazan kazanır arkadaşlar. Yine LGS tipi dersler istiyorsanız bu video 8 like gelirse yaparız. Şimdi diyor ki 6 tam %50, 6 tam 10'da 50. Hocam bunu nasıl yapacağız? Şimdi çocuklar bunlar eşit mi? Hayır değil. Çünkü 0 burada var, bunda yok. Şimdi koydum 0'ı. İstediğin kadar 0 koyabilirsin. Şuraya yazalım. İstediğin Kadar 0 koyabilirsin. Biraz kötü yazdık ama neyse arkadaşlar. Şimdi 0, 6000, 6, 6 tam %50, 6 tam %50. Hocam bu şimdi eşit mi oluyor? Tabii ki de arkadaşlar. Aferin. Şu an doğru yaptım diye düşünüyorum. Daha geçmediyseniz konuya bile bunu izlemekte yarar var. Şimdi diyor ki 6 tam, 6 tam, 7 tam. Hangisi daha büyük? 7. Yine ne yapıyorum? Yine küçüktür işaretini koydum. Burada diyor ki 8 tam 10'da 5, 1 tam 1000 diyor. Hangisi daha büyük? Tabii ki de 8 tam 10'da 5. Hocam nasıl oluyor yani? 1000 daha büyük değil mi hocam diyorsunuz. Şimdi çocuklar buraya bir 0 koyabiliyor muyduk? Koyabiliyoruz. Eşitledik mi? Eşitledik. 8 tam 8 şu an bile düşün. Bunlar hiç ondalık kesir olmasın yavrum. Buraya koymasak 8500 mü daha büyük 1000 mi? 1000 daha küçük 8500. Ama 85 mi daha dersen 1000. Ama cevabımız 0 koymamız lazım. Ama 8 tam 5, 8 tam 1000 de 500 daha büyük. 1 tam 1000 daha küçük oluyor. Yani bu işaretimiz gelmesi lazım. Büyüktür. Bomba bir soru gelmiş. Akıl gerektiren bir soru. Şimdi arkadaşlar şuraya baktım. Bunlar hepsi eşit değil mi? Bunlar eşit. Şununla şu eşit değil. Buna ne yaparım? 2 0 koydum. Ne oldu? Eşit oldu. Şimdi biraz da problem çözelim arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi problemleri çözmeye başlayabiliriz. Biraz burası kötü oldu ama şimdi neyse. Problem problemdir. Ahmet'in kilosu 85 tam 85,7. Ali'nin ise 45,7. Buna göre Ali'nin ile Ahmet'in kütlesi kaçtır? Ahmet kaçmış? 85,7. Ali kaçmış? 45,7. Tamam, bu bilgiler bana çok soruyu çözmek için lazım. Buraya Ahmet yazarım. Ahmet. Biraz kötü yazdık ama neyse arkadaşlar. Ahmet 85,7. Ali ise 45,7. Ali de 45,7. Buna göre 85,7'yi buraya yazıyorum. 45,7'yi de artıkına yazdık. Hadi inşallah diyerek çözüyorum. Buraya girmesi lazım bu. Çünkü yer kalmadı. 14. Burası 6, 11, 9, 13. Yaptı mı yaptı. Koydum mu koydum. Yani ne yaptı? 131,4 olduğunu anladım. Şuraya yazalım. Basit bir soruydu bence. 131,4 diye yazarım. Şimdi bu daha güzel soru. Ahmet hepsini aldıysa ne kadar öder?
Şimdi ne yapacağım? Hocam bunların toplaması çok zor diyebilirsiniz. Bence hiç de zor değil. Herkes yapabilecek. 5 tam 5, 5 tam onda 5. Buraya geldim. Buraya yapıyorum. 5 tam onda 5, 6 tam onda 7, 6 tam onda 8, 6 tam onda 9. Şimdi topluyorum. <clears throat> İlk önce burayı toplayalım. 5, 8 daha 13, 13, 7 daha 20, 29 daha 29. Elde var 2. Yanlış topladıysam yorumlara yazabilirsiniz. 2, 5 daha 7, 12, 18, 18 daha 7, 18 daha, bir dakika. 18 daha 7 kaç yapar? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 yapar. Buraya 25 yazdım. Buraya bakın arkadaşlar. Şuradaki virgüller hocam buraya gelecek değil mi? Kaç tane koyacağız? Bir tane. O zaman 25,9. Ne yazıyorum? Cevap 25,9. Evet arkadaşlar, siz de çözdüyseniz şöyle size bir pekiye. Canlı yayınlar arkadaşlar 1000 abonede başlayacak. Hepinize bay bay. Kendinize iyi bakın. Dersinize çalışmayı unutmayın. Bay bay.